Şu anda İsviçre'nin başkenti Bern'deyiz. Burada nereleri gezeceğiz? Bern'in yaylalarına çıkacağız. Dağlarda yürüyüş yapıp buzul göllerine gideceğiz. Dağların yamacına roller coaster'lara bineceğiz. Akarsularda rafting yapacağız. Yapacak yine bir sürü şeyimiz var. Hadi Bern turumuz başlasın. Nereye gidiyoruz? Bern'den Bern Oberland'e gidiyoruz. Yani aslında Bern'in yaylalarına çıkacağız. Thun Gölü'nün oraya çıkacağız. Thun Gölü'nden başlayacağız. Aare Nehri'nden doğru yaklaşık 3,5-4 saat sürecek bir rafting'e başlayacağız, şimdi yapacağız. Bu rafting'de de şöyle bir heyecan var. Normalde de çok heyecanlı ama bugün hava koşulları biraz sıkıntılı. Yağmur, çamur, soğuk vesaire rüzgar olabilirmiş. Dolayısıyla bizim dışımızdaki herkes iptal etmiş. Biz tek başımıza böyle nehirden rafting yaparak ineceğiz. Çok heyecanlı bir macera olacak diye tahmin ediyoruz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi botumuzu aldık. Bern'in yaylalarındayız. Aare Nehri'ne doğru gidiyoruz. Yolculuğumuz başlayacak. Ve gördüğünüz gibi çılgıncasına, yani çok heyecanlıyız. Ama mesela hiçbir şekilde bize <laughs> yardımcı olmuyorlar. Her şeyi kendiniz yapıyorsunuz burada ama nehir muhteşem gerçekten.
Ağırmış Mehmet ya. Evet. Bir daha.
Cancım sağ olsun valla, ben de eşyaları almadım ama kameraman olmanın avantajları. Şimdi hemen arkamda görmüş olduğunuz nehir Aare Nehri. Buranın en büyük nehirlerinden bir tanesi. Burada şu anda bulunduğumuz yerden işte botumuzu aldık, rafting'e başlıyoruz. Muhteşem bir doğa tabii ki. Burada bize anlatırken bir bilgi verdiler. Kağıdı şu anda görmüyorum ama belli başlı yerlerde dikkat etmeniz gereken şeyler var dediler. İşte ortada bir kaya var, yandan geçin, köprü var, ayakları var falan. Atraksiyon olabilir ama bugün sakin. Hava koşulları nedeniyle sadece biz varmışız. Şu gördüğünüz nehirde 3,5 saat doğanın tadını çıkaracağız. 3,5 saatlik raftingimiz başladı. Şimdi ara ara tabii daha hareketlenecekmiş. Burası biraz daha sakin kısmı ama şimdi burası aslında çok yoğun oluyormuş. Havanın güzel olduğu zamanlarda kaç tane bottu? 100 küsür bot mu?
Evet.
100 küsür bot hepsi birden böyle burada rafting yapıyorlarmış bu nehirde. Şimdi tabii çok keyifli. İsviçre'nin özellikle doğası çok keyifli olduğu için burada ses de yok. Hakikaten. Bu arada nehrin rengi de çok güzel. Tamamen böyle zümrüt yeşili. Çok ilginç bir nehir şekli var. Yanınıza istediğiniz şeyleri alabiliyorsunuz. Hatta böyle arada mangal falan yapanlar bile oluyormuş, onu da söyleyeyim. Evet, maceramız başladı. Yaklaşık 3,5 saat kürek çekecek olan arkadaşlarımız da bunlar.
Ya aslında 3,5 saat kürek çekmemiz gerekmiyor ama çocuk biraz bizim gözümüzü korkuttu oradaki.
<laughs>
Dedi ki tek bot sizsiniz. Matematiğiniz vardır, bir hesap yapın dedi. 3,5 saat sürüyor. Yani saat de şu anda 3'e geliyor neredeyse. Vallahi 6'ya kadar aşağıda olmanız lazım. Ben o saatte botu alacağım oradan dedi. 6'yı 10 geçeydi galiba. Onun için bir yandan da hızlanmaya çalışıyoruz.
Hadi o zaman.
Tamam.
Teknik terimlerle konuşalım.
Çevir.
Şu anda donat yapıyoruz.
Yani oradaki çocuk dedi ki sıfır yapmayı öğrenin kayalara varmadan önce. Onun için biz de antrenman yapıyoruz şimdi. Döndür.
Dönder. <laughs> Hop.
Okey. Şimdi hemen ani bir ters dönüş.
Ters çabuk.
Okey.
Fena değiliz ya.
Tamam. Bir şey olmaz bence.
Evet. <laughs>
Çok güzel yerlerden geçiyoruz hakikaten. Ara ara böyle tamamen doğanın içinde hiç kimse yokmuş gibi gördüğümüz ormanlarda bile şu kenarlarda ateş yakılmış, kamp yapılmış ve böyle hiç ummadığımız zamanda da karşımıza bu tarz böyle evler çıktı. Tamamen doğanın içinde. Yani buralarda nasıl ya yaşamak nasıl olur hayal bile edemiyoruz açıkçası. Yaklaşık böyle bir saati buldu. Yolculuğumuz nasıl geçti anlamadık. Hani sıkılır mıyız diye düşünürseniz hiç sıkılmıyorsunuz. Çünkü nehir boyunca böyle kenarlarda kamp yapmış insanların böyle siyah siyah izlerini görüyorsunuz. Ya balık tutan böyle orta yaş üstü insanları görüyorsunuz ya da köpeğiyle birlikte yürüyüş yapan insanları görüyorsunuz. Yani müthiş evler de görüyoruz. Çiftlik evi gibi harika yaşamlar diye tabii uzaktan tahmin ediyoruz. Aynı zamanda mera gördüğümüzde mutlaka tabii inek de görüyoruz. Hakikaten çok keyifli, böyle film şeridi gibi geze geze adeta bir belgesel izliyormuş gibiyiz şu an.
Böyle iyi.
Şimdi beklentimiz şu yönde, <laughs> bize söyledikleri. Şurada bir tane köprü var ama o köprüden geçerken ayaklarına çarpmayın dediler. Ya ne kadar zor olabilir ki diye düşünüyorum.
Ama şey dedik biz ona.
Ama
Yani tabii çarpmayız yani çok açık değil mi sizce dedik. Yani o kadar da değil dedi. Yani çarpanlar oluyor galiba ki. O yüzden dikkat edin ona dedi.
evet, göreceğiz.
Şimdi bakalım.
Biraz akıntı var. Köprünün ayakları arasında akıntı var ekip.
Köprü galiba ayaklara doğru çekiyor mu? Bir şey söyledi ama.
Evet, öyle bir şey oldu.
Vay be, ne heyecan atlattık. <laughs> Çok büyük bir macera.
Gerçekten az daha çarpıyorduk oraya. Yol burada yine ikiye ayrılıyor. Kaçırmamak lazım.
Şimdi bize verdikleri bir bilgi kartında böyle tehlikeli olabilecek yerleri ve ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Öyle bir bilgi kartı var ama şu kadar bir alanın bu kadar sığ olduğunu ya biz göremedik notta ya da gerçekten notta söylemeyi unutmuşlar. Karaya oturduk diyebiliriz. Şimdi botumuzu çekiyoruz. Akıntıya tekrar girmeye çalışıyoruz. Bu arada hani şu zümrüt yeşili gerçekten suya bakmanızı istiyorum. Seyahatimiz <laughs> devam ediyor.
Geldik. Rekor kırmış olabiliriz <laughs> o ekiple. Şimdi yaklaşık 3-3,5 saat süren raftingimiz bitti. Eichholz Kamp Merkezi'ndeyiz. Burada hemen arkamızda bir kamp alanı var. Çadırda insanlar kalıyor. Aynı zamanda buradan da Aare Nehri'ne giriyorlar. Ve hemen arkamda görmüş olduğunuz şu kısım ne dersen işte keçiler çıkmışlar. Burası da bir hayvanat bahçesiymiş ama özellikle size şu nehrin şu güzelliğini göstermek istiyorum. Yani hakikaten burada yaşıyor olsam herhalde dedim ki her gün sandalyemi alırım, gelirim. Burada otururum, kitabımı okurum, artık yazar mı olurum, resim mi yaparım, neler yaparım diye insan düşünmeden edemiyor. Burası bahsettiğim kamp alanı. Yani her şey var. Çocuklar için oyun parkı da düşünülmüş ayrıca. Aynı anda hem burada doğanın tadını çıkarıyorsunuz, hem aynı zamanda medeniyet var, yeme içme yerleri, tesisi de var. Aynı zamanda müthiş berrak bir nehre giriyorsunuz. Şu anda neredeyiz? Şu anda İsviçre'de Bern'deyiz. Tabiri caizse Bern'in yaylalarındayız. Yani Oberland'dayız. Ama tabii buradaki yaylalar biraz daha farklı. Burada kayak ve dağ yürüyüşleri yapabiliyorsunuz. İnsanlar bunun için geliyor buraya. Burası öyle bir yer ki daha hiç yollar bile yokken 19. yüzyılda İngiliz ve Fransız seçkinleri buraya gelip lüks otellerde kalırmış. Öyle bir yerden bahsediyoruz. Şimdi yukarı Oeschinensee'ye gitmek için buradan teleferikten bilet alıyorsunuz. Sıraya giriyorsunuz ama teleferik çok hızlı geliyor zaten. Yukarı çıkıp bakacağız. Şimdi yukarı Oeschinensee'ye, yani aslında dağların arasında bir göle çıkmak için teleferiğe bineceğiz. Hepimiz tek bir teleferiğe binebiliyoruz. Biletlerinizi atmıyorsunuz. Dönüşte de aynı bileti kullanacaksınız çünkü. Tam şuraya gidiyoruz. Dağların arasında bir göle gidiyoruz. Evet. Geldik. Yukarı teleferikle çıktık. Burada ne yapacağız? Yağmur bekleniyor. Yağmur yağmadan önce burada roller coaster yapacağız. Daha önce Almanya'da Dark Forest diye geçen, Kara Orman diye geçen yerde de yapmıştık. Ya buraların özelliği doğası çok güzel.
Dağın içinde böyle roller coaster'lar yapıyorlar ama tek başınıza binip gidiyorsunuz. Şimdi onu deneyimliyoruz. Şimdi roller coaster'a bineceğiz. Burada önemli nokta şu. 3 yaşından itibaren çocuklar binebiliyor ama 3 yaşla 8 yaş arası ebeveyniyle birlikte biniyor. 8 yaş üstü kendisi binebiliyor. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz harika göl Oeschinensee Gölü. İsviçre'de Bern Yaylası'ndayız. Oeschinensee Vadisi'nde bir göl burası. Göl denizden yaklaşık 1600 metre yükseklikte bulunuyor. Bu arada hani göl denince aklınıza böyle sığ bir su birikintisi gibi düşünmeyin. Burası 56 metre derinliğinde bir göl. Küçük böyle korunaklı bir deniz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buraya geldiğinizde ne yapabilirsiniz? Hava güneşli olduğunda yüzebiliyorsunuz. Bizim bugün açıkçası gözümüz yemedi. Dün hava çok güzeldi. Dün gibi düşündük gireriz diye. Giremiyoruz ama giren var. Aynı zamanda hemen şu arkamdan kayık kiralayabiliyorsunuz. Gölde yine bir tur atabiliyorsunuz. Yüzebiliyorsunuz dedik. Burası tam bir doğanın içinde bir yer. Dolayısıyla doğa yürüyüşü de yapabiliyorsunuz. Trekking yapabiliyorsunuz. Hemen arkamda bir de restoran var. Restoranda da müthiş manzaranın keyfini bir şeyler yiyerek çıkarabilirsiniz. Şimdi bugün dışarısı biraz serin, hava serin ama insanlar da giriyor göle. Meraklı taze olduğum için hemen şöyle bir bakayım dedim. Suyun ısısı nasıl? Vallahi yeni Çeşme'den geldik. Ege Denizi'ne göre sıcak, itiraf etmek zorundayım. Bu muhteşem sıra sıra Alplerin ortasındaki göle nasıl geleceksiniz? Oeschinensee'ye nasıl geleceksiniz? Burası tabii deniz hizasından seviyesinden 1600 metre yukarıda olduğu için önce bir teleferikle çıkıyorsunuz yukarı. Ondan sonra yaklaşık bir 30-35 dakika yürüyorsunuz. Sonra bu doğa harikasına geliyorsunuz. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Şimdi son dönemde İsviçre'nin hava durumu, yani havası biraz sıcak olduğu için bu bütün Alplerin tepesindeki karlar da eriyor. Ve gördüğünüz gibi hani küçücük küçücük böyle karşıda şelaleler de oluşturuyor ve ya buradaki manzarayı daha da eşsiz kılıyor. Şimdi biz ne yapacağız? Yukarı çıkacağız, yemek yiyeceğiz, tadını çıkaracağız.
Thun Gölü İsviçre'nin Bern kantonunda bulunan bir göl. Adını Thun kentinden alıyor aslında. Şimdi biz neredeyiz? Biz gölün kenarındaki Spiez kasabasındayız. Burada ne yapılabilir? Thun Gölü'nde eski bir çarklı vapurla gezintiye çıkabilirsiniz. Bütün gölü gezebilirsiniz. Buradaki marinadaki restoranlarda yemek yiyebiliyorsunuz. Bir lokal halk gibi hemen şuradan göle girebiliyorsunuz. Şu anda Spiez Kalesi'ndeyiz. Burada görebilecek yerlerden bir diğeri de bu arkamda görmüş olduğunuz kale. Kale ve kilisesi sesini duyuyorsunuz. Ulusal öneme sahip bir İsviçre miras alanı. Kale İsviçre'nin en eski kalelerinden biri aynı zamanda. Bugünkü kale kilisesi de 1000 yıllarına tarihlenmekteymiş. O kadar eskiymiş. Eski buharlı restore edilmiş tur gemisi geçiyor. Bütün Thun Gölü'nü böyle tatlı tatlı şeker şeker gezebiliyorsunuz. Şu anda Spiez'de Thun Gölü'nün hemen yanında çok güzel bir yerdeyiz aslında. Burası böyle ördeklerin yanınızda yüzdüğü, böyle akşam olduğunda karşı tarafta kıyıda böyle manzarayı gördüğünüz, ışıkları seyrettiğiniz bir yer. Burası bir pizzacı, daha doğrusu İtalyan restoranı ama et var, balık var, tavuk var. Riviera Restoran diye geçiyor. Şu anda ben ne yiyorum? Balık söyledim ama hakikaten çok lezzetli bir balık yiyorum şu anda. Pizza söyledik. Pizzaları da çok lezzetli, eti ayrıca lezzetli. Buraya geldiğinizde gelin tadını çıkarın, şöyle bir keyif yapın. İsviçre'de Bern ve çevresindeki seyahatimiz sona erdi. Şimdi özet geçersek Bern'i gezmek için aslında şehrin merkezini gezmek için bir gün yeter ama çevresinde doğal yürüyüş yollarından gideyim ya da böyle buzul göllerine gideyim ya da rafting yapayım derseniz şehir dışında da en az bir iki gün ayırmanızı tavsiye ederiz. Bir de yağmurluğu unutmayın. Şimdi sakin sakin gitmiyoruz her yere. Koşturuyoruz çünkü biraz geç geldik. Yolumuz uzun sürdü. Işığı yakalamak istiyoruz. Hep koşturma, hep koşturma. Oeschinensee Gölü'ndeyim. İsviçre'de Bern Vadisi'ndeyiz. Daha doğrusu
Bern değil. Bern şehir merkezinin adı. Bern'in dışında da Bern Oberland deniyor.